Evet arkadaşlar, bir soru bir cevap ile karşınızdayız. Hemen sorumuzu okuyalım. Verilen bilgiler aşağıdaki konuların hangisi ile ilişkilendirilebilir? İlişkilendirilebilir bize soruyor arkadaşlar. Bakalım, her canlının ne kadar yaşayacağı, ne zaman, nerede ve ne şekilde öleceği Allah tarafından takdir edilmiştir. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz her canlı ne kadar yaşayacağı, biz buna ömür diyoruz. Ne kadar yaşamış olduğu, Allah'ın her canlıya vermiş olduğu bir hayat süreci vardır. Biz bu hayat sürecine ömür ismini veriyoruz. Yani kavram olarak bunun karşılığı ömürdür arkadaşlar. Bunu hemen belirtelim, buraya yazalım. Ne zaman, nerede, ne şekilde öleceğiyle ilgili ölümle bahsedildiğinden dolayı da arkadaşlar biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Ecel ya da ölüm. Onu da belirtelim arkadaşlar. Ecel ya da ölüm. Dolayısıyla bu ecel ve ölümden bahsedilmiş olduğunu gördük burada arkadaşlar. Aşağıya bakalım. Allah her canlının bir gün hayatının sona ereceğini unutmadan hayatını sürdürerek görev ve sorumluluklarını yerine getirmesini ister. Arkadaşlar burada yine hayatın sona ereceğini ifadesinden dolayı yine ölümü ben görmüş oluyorum arkadaşlar. Görev ve sorumluluklardan dolayı da her insanın sorumlu olduğu hususları, bunlarla ilgili bir durumu ben görmüş oluyorum. Cevaplara bakalım arkadaşlar. Cevap seçeneklerine bakalım. İnsanın çabası, biz buna emek diyoruz. Çabası, çalışmış olması, emek ve rızık. Dolayısıyla burada arkadaşlar emek ve rızıkla alakalı, çalışıp çabalamasıyla alakalı bir metin ifadesi verilmemektedir arkadaşlar. Bunu çiziyorum. Kader ve evrendeki yasalar. Arkadaşlar kader Allahu Teala'nın takdiriydi. Evet, bu takdirden bahsediyor ama evrendeki yasalar üzerinde burada hiç bahsedilmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bir bütün olarak buradan bahsedilmediğini görüyoruz. Başarı, başarısızlık, sağlık ve hastalık konusu burada bu belirtilen kavramlarla ilgili hiçbir şeyin olmadığını görüyoruz arkadaşlar. D seçeneğinde ecel, ömür. Arkadaşlar buradaki ömür ifadesi ve ecel, ölümle ifadesi görüyoruz. İnsanın sorumlulukları aşağıda belirttiğimiz şekilde insan sorumluluklarını da görmüş oluyoruz. Arkadaşlar dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Bu videomuzda dikkat ederseniz belirli kavramları görmüş olduk arkadaşlar. Ömür kavramını, ecel ve ölüm kavramını görmüş olduk. Emek ve rızık, çalışıp çabalamak, karşılığını Allah'tan beklemiş olmak anlamında bu kavramı da görmüş oluyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar.